Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Aliyev'den Blinken'a Türkiye vurgusu. Değerli izleyenler, Azerbaycan Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre Aliyev'le Blinken telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'a, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın 1915 olaylarını sözde soykırım olarak nitelemesinden duyduğu rahatsızlığını iletti. Görüşmede Azerbaycan'ın gerçekleştirdiği enerji projeleri, Dağlık Karabağ'daki gelişmeler, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı Minsk grubunun bundan sonraki faaliyeti konuşuldu. Aliyev görüşmede ABD Başkanı Biden'ın 1915 olaylarını soykırım olarak nitelemesine değinerek, Türkiye, Azerbaycan'ın yakın dostu ve müttefikidir. Savaş sonrası dönemde bölgemizde çok önemli ve olumlu rol oynuyor. ABD Başkanı'nın bu açıklaması Azerbaycan yönetimi ve kamuoyu tarafından rahatsızlıkla karşılandı ifadelerini kullandı.